Herkese merhaba. Evet, bugün ne yapıyoruz? Roll on yapıyoruz. Ee, ya hem yolda kolay yapabileceğim hem her an her dakika yapabileceğim organik bir şeyler olsun istedim. Ya özellikle de lenf nodları alındıktan sonra işte e, doktorlar hani genelde çok kimyasal bir şey kullanmamayı önerdikleri için ne yapabilirim diye araştırınca kendime böyle bir şeyler buldum. Hem sağlıklı hem doğal. Ama öncesinde e, ne kullanıyorum? İşte e, kullandıklarımı hemen söylüyorum. Top yaka, Tapyoka nişastası ya da bulabiliyorsanız araro, arrowroot, e, soda, karbonat, baking soda, karbonat ve Hindistan cevizi yağıyla kendi yaptığım e, bazı e, yağları içine ekleyeceğiz. Hani koku için. Ee, çok hızlı ve pratik her yerde yapabileceğinizi düşündüğüm bir şey ama bunu yapmadan önce karbonatla ilgili bir sıkıntınız var mı? Bunu denemenizi tavsiye ederim. Ee, karbonat bakterileri öldürdüğü için iyi. Bu bahsettiğim iki nişasta kokusu olmadığı için iyi. Ee, zaten Hindistan cevizi yağı için bir şey söylememe gerek yok herhalde. Hadi hızlıca yapalım bakalım neler olacak.
Kaynattığımız sıcak suyu küçük bir e, kaba koyuyoruz. Bunu Hindistan cevizini eritmek için kullanacağız. elli gramlık bir karışım için e, oranları veriyorum. E, on yedi buçuk gram Hindistan cevizi suya ekliyoruz ve erimesini bekliyor olacağız. Bu arada hemen e, nişastayı ölçüyoruz. Kokusuz bir nişasta tercih edin derim. E, yirmi beş gram nişasta koyuyor olacağım elli gram için. Burada ölçü iki katı. Kendimle beraber arkadaşıma da yapıyordum çünkü. Ve e, kaba karbonat. Dediğim gibi karbonatın bir e, alerjiniz olup olmadığını muhakkak önce deneyin. yedi buçuk gram karbonat koyuyorum. E, ölçülerinizde karbonatı yüzde on beşten daha fazla koymamaya çalışın. Yağın erimesini beklerken e, nişasta ve karbonatı iyice birbirine karıştırıyoruz. Bu arada yağ eridi. E, hafif de soğumasını bekledikten sonra kokulu yağınızı, istediğiniz kokulu yağ ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar ekleyin. E, ne kadar koku almak istediğinizde bir on beş yirmi damla yeterli olabilir. Ben evde hazırladığım e, tarçın yağıyla lavanta yağ karışımını kullanıyorum. E, kokulu yağları eklerken tekrar e, söylüyorum, lütfen yağın soğuduğundan emin olun. Çünkü kokulu yağlar e, sıcak yağ ile birleştirdiğiniz zaman uçacaktır.
Ve yağları e, düzgün bir şekilde birbirine karıştırıyoruz. İstediğim gibi olmuş kokusu. Ve şimdi yağı nişasta ve karbonat karışımının üstüne ekliyoruz. İyice karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bütün karışım homojen bir şekilde dağılıyor olmalı. Karışım gördüğünüz gibi düzgün bir kıvama geldi. Ee, kullanacağım. Kaba aktarıyorum. Soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra kullanıma hazır. Ee, buzdolabında tutabilirsiniz. Hani otuz derece ve üzerinde sıcaklık olduğunda hala Hindistan cevizi eriyebilir. Ee, bunu aklınızda tutun. Ee, diğer malzemelerden yine deodorant roll on, koltuk altı rolonu yapıyor olabiliriz. Bunun için diğer videolara bakabilirsiniz.